Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza yine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanal analizi bölümüyle karşınızdayız. Son bölümümüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hızlı bir şekilde kanallarınızı inceleyeceğiz, aktaracağız. Ben aktaracağım çünkü sunucumuz maalesef yüz like gelmediği için arkadaşlar sunuculuğu yapmak istemedi. O zaman bana düştü görev arkadaşlar. Evet ve son videomuz olacak arkadaşlar. Son serimiz olacak, bilginiz olsun. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada bundan sonraki kanal tanıtımları için çekiliş yapacağız. Bir hafta boyunca bize yorum gönderen, videomuzu izleyip like atan, kanalımıza abone olan, bir hafta boyunca bizleri takip eden aboneler arasında yapmış olduğumuz çekilişle yirmi ve otuz arasında abonemizin kanalını tanıtacağız isteyen olursa arkadaşlar. Bundan sonra böyle yapacağız. Bilginiz olsun. Yani artık çekilişle ve bir hafta bizleri izleme şartı koşacağız. Abone olma şartı koşuyoruz. Yorum yazma ve videolarımıza like atma şartı koşuyoruz ve böylelikle hem sizlerin kanallarınızın incelemesini yapıyoruz, hem size faydalı oluyoruz, hem de birbirlerinizin tanışmasına vesile oluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım hızlı bir şekilde gelen kanallarınızı tanıtıma başlayalım arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar ve kanallarınızı tanıtmaya başlıyoruz. İlk kanalımız GameProf Talha, yirmi iki aboneye sahip arkadaşlar. Tam on altı yükleme yapmış ve üç yüz görüntüleme almış arkadaşlar. yirmi dört Mart iki bin yirmide GameProf Talha YouTube kanalına katılmış. Tebrik ediyoruz, bravo. Evet, ikinci kanalımız yüz on iki Mert Tekin, tam iki yüz yirmi iki aboneye sahip ve on dört video yüklemiş ve aynı zamanda iki bin yedi yüz otuz altı video görüntülemesi var. Türkiye'den yayın yaptığını bildirmiş, kanal tipini bildirmemiş. altı Nisan iki bin on dokuzda yayın hayatına başlamış. Tebrik ediyoruz yüz on iki Mert Tekin'i. Ve hemen geçiyoruz diğer kanalımıza. Abdullah D göndermiş veya Abdullah Smile göndermiş. Tam iki yüz elli beş aboneye sahip. Geçerli abonesi iki yüz elli dört. Bir yükleme yapmış. Video görüntülemesi iki bin üç yüz altmış beş arkadaşlar. Ülke ve kanal tipi belli değil. sekiz Mayıs iki bin yirmide Abdullah YouTube kanalına katılmış. Tebrik ediyoruz.
Ve geçiyoruz Ahmet Duymaz'a. Tam otuz iki abonesi var arkadaşlar. yirmi üç video yüklemiş ve bin sekiz yüz yirmi dokuz görüntüleme almış. Ülke ve kanal tipi belli değil. Aynı zamanda yirmi sekiz Ocak iki bin on yedide YouTube kanalına katılmış. Tebrik ediyoruz Ahmet Duymaz'ı. Bravo, tebrikler. Ve bir sonraki kanalımız Arda Y T. Tam on yedi aboneye sahip arkadaşlar. on video yüklemiş ve iki yüz altmış dokuz görüntüleme almış. Ülke ve kanal tipi belli değil. Kullanıcımız yirmi Kasım iki bin on altıda YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz Arda Y T'yi. Ve hemen Ayaz Ataman'a geçiyoruz arkadaşlar. Ayaz Ataman üç yüz seksen beş aboneye sahip ve geçerli abonesi üç yüz seksen dört. sekiz video yüklemiş ve yedi yüz altmış iki görüntüleme almış arkadaşlar. Türkiye'den yayın yapıyor fakat kanal tipini belirtmemiş arkadaşlar. üç Mart iki bin on sekizde YouTube'a katılmış Ayaz Ataman. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdiki kanalımız Bahadır Yılmaz Y T B. Bahadır Yılmaz Y T B altı aboneye sahip ve beş video yüklemiş arkadaşlar. yetmiş beş görüntüleme almış. Ülke ve kanal tipi belli değil. on sekiz Kasım iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Bahadır Yılmaz. Tebrik ediyoruz, bravo. Balkabağı Adam. Balkabağı Adam on sekiz aboneye sahip, otuz sekiz video yüklemiş ve sekiz yüz elli beş görüntüleme yapmış arkadaşlar. dokuz Haziran iki bin on dörtte Balkabağı Adam YouTube kanalı açmış. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdi sıradaki kanalımız Bedavacı Adam. Bedavacı Adam yedi yüz elli bir aboneye sahip arkadaşlar. Hiçbir videosu görünmüyor şu anda. Fakat video görüntülemesi yüz dokuz. Evet, on dört Temmuz iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Bedavacı Adam. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdiki kanalımız Billy. Billy seksen bir aboneye sahip arkadaşlar. iki video yüklemiş ve yüz kırk yedi görüntülemesi var arkadaşlar. bir Ağustos iki bin on sekizde YouTube'a katılmış arkadaşlar. Tebrik ediyoruz Billy'yi. Ve geçiyoruz diğer kanalımıza arkadaşlar. Bulort Başar. Bulort Başar doksan iki aboneye sahip arkadaşlar ve geçerli abonesi şu anda doksan dört ve on yedi video yüklemiş. dört yüz doksan altı video görüntülemesi almış arkadaşlar. Ve yedi Nisan iki bin yirmide YouTube kanalı açmış. Tebrik ediyoruz. Bravo Bulort Başar.
Ve hemen diğer kanalımıza geçiyoruz arkadaşlar. Brawl Çılgını. Tam bin iki yüz yetmiş küsür aboneye sahip arkadaşlar. kırk dokuz videosu var ve yedi bin dokuz yüz otuz dokuz tane video görüntülemesi almış arkadaşlar. otuz bir Ağustos iki bin on sekizde YouTube'a katılmış Brawl Çılgın, tebrik ediyoruz kendisini de. Ve bir sonraki kanalımız Brawl Stars Pro Strike T R. Tam otuz yedi aboneye sahip, geçerli abonesi otuz sekiz. otuz yedi video yüklemiş ve aynı zamanda sekiz yüz seksen üç video görüntülemesi almış arkadaşlar. yirmi üç Mart iki bin yirmide YouTube'a katılmış Brawl Stars Pro Strike T R. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdiki kanalımız Brawler Ege. Tam kırk dokuz aboneye sahip arkadaşlar ve kırk dokuz video yüklemiş. Video görüntülemesi üç bin iki yüz kırk bir. yirmi bir Kasım iki bin on üçte YouTube'a katılmış. Bravo, tebrik ediyoruz Brawler Ege. Ve şimdi karşınızda Brawler Eren iki. Tam yüz altmış yedi aboneye sahip arkadaşlar. Geçerli abonesi yüz altmış altı. Video yüklemesi iki yüz altı ve video görüntülemesi altı bin altmış sekiz. Türkiye'den yayın yapıyor ve kanal tipi belli değil arkadaşlar. yirmi bir Aralık iki bin on dokuzda Brawler Eren YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve karşınızda Brawler Katil. Tam iki yüz doksan yedi aboneye sahip arkadaşlar. yirmi dokuz video görüntülemiş. Geçerli abonesi şu anda iki yüz kırk yedi arkadaşlar. Ve üç bin iki yüz kırk üç video görüntülemesi var. on yedi Ocak iki bin on dokuzda Brawler Katil YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve bir sonraki kanalımız arkadaşlar Brawler Okyay. Brawler Okyay yetmiş bir aboneye sahip ve seksen üç video yüklemiş. yedi bin dört yüz seksen üç görüntüleme almış arkadaşlar. on yedi Mart iki bin yirmide Brawler Okyay YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdi karşınızda Brawler Rüzgar Y T. Tam yüz yirmi beş aboneye sahip arkadaşlar ve kırk iki yükleme yapmış ve bin beş yüz altmış iki video görüntülemesi var. on dokuz Mayıs iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdiki kanalımız Brawler Seyhan. Tam beş yüz doksan sekiz aboneye sahip arkadaşlar ve yirmi iki video yüklemiş. Geçerli abone sayısı beş yüz doksan yedi. iki bin üç yüz on beş video görüntülemesi var arkadaşlar. Ve sekiz Ağustos iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Brawler Seyhan. Tebrik ediyoruz.
Ve şimdi karşınızda Bay Carl. Tam yetmiş altı aboneye sahip arkadaşlar. yetmiş sekiz video yüklemiş ve iki bin üç yüz otuz üç video görüntülemesi almış arkadaşlar. Aynı zamanda yedi Şubat iki bin on yedide Bay Carl YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz. Ve şimdiki kanalımız Dider File Y T. Dider File Y T yüz otuz iki aboneye sahip ve yedi video yüklemiş arkadaşlar. Aynı zamanda otuz üç bin üç yüz yedi görüntüleme almış. yirmi Haziran iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Dider File Y T. Tebrik ediyoruz. Bravo. Evet, sırada Elo Gaming. on yedi bin iki yüz aboneye sahip Elo Gaming, fakat geçerli abonesi yüz beş arkadaşlar. yüz doksan bir video yüklemiş arkadaşlar. Video görüntülemesi sekiz yüz altmış yedi bin dört yüz on yedi. Kanal tipi insanlar. Kullanıcı dokuz Mart iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz Elo Gaming'e. E Y C Brawl Stars. Evet, tam yüz yedi aboneye sahip arkadaşlar ve yüz elli dokuz yüklemesi var. Aynı zamanda beş bin yirmi bir video görüntülemesi var. Aralık iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış E Y C Brawl Stars. Tebrik ediyoruz. Bravo. Ve Faris Can. Faris Can tam on dokuz bin aboneye sahip arkadaşlar. iki yüz kırk altı yükleme yapmış ve iki yüz bin beş yüz on beş görüntüleme almış arkadaşlar. Ülke Türkiye, kanal tipi oyunlar ve yirmi beş Mart iki bin on beşte YouTube'a katılmış Faris Can. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve şimdiki kanalımız Furkan Arif B S. Tam kırk sekiz aboneye sahip arkadaşlar. Herhangi bir yükleme yapmamış ve herhangi bir görüntüleme almamış ama kırk dokuz tane geçerli abonesi var. dokuz Haziran iki bin yirmide YouTube'a katılmış, yani yeni katılmış bu ay içerisinde. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve sırada Gamer birinci. Gamer birinci otuz bir aboneye sahip ve on altı video yüklemiş arkadaşlar. üç yüz seksen altı görüntüleme almış ve yirmi üç Nisan iki bin yirmide YouTube'a katılmış Gamer birinci. Tebrik ediyoruz, bravo.
Ve sırada gerçek oyuncular. Tam yüz yirmi dört aboneye sahip arkadaşlar ve yirmi yedi video yüklemiş, bin dört yüz kırk üç görüntüleme almış arkadaşlar. yirmi yedi Ocak iki bin yirmide YouTube'a katılmış gerçek oyuncular, tebrik ediyoruz. Sırada İşsiz Emre H D var arkadaşlar. Tam otuz iki aboneye sahip ve on iki video yüklemiş. Aynı zamanda yedi yüz yirmi üç video görüntülemesi var arkadaşlar. Ve yirmi Şubat iki bin on ikide YouTube'a katılmış İşsiz Emre H D. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve sırada J üç Y Demo Y T. Tam on yedi bin iki yüz tane aboneye sahip arkadaşlar ve yüz doksan bir video yüklemiş. Aynı zamanda sekiz yüz altmış yedi bin dört yüz on yedi görüntüleme almış arkadaşlar. Ülke belli değil, kanal tipi insanlar. dokuz Mart iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış J üç Y Demo Y T. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve sırada Mega Reis var arkadaşlar. Mega Reis yüz yirmi iki aboneye sahip, geçerli abonesi yüz yirmi bir arkadaşlar. on yedi video yüklemiş ve bin yedi yüz yirmi görüntüleme almış arkadaşlar. yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Mega Reis. Tebrik ediyoruz Mega Reis'i. Ve sırada Mehmet M S tam yirmi bir aboneye sahip arkadaşlar. elli dört video yüklemiş ve bin iki yüz yirmi dokuz video görüntülemesi almış arkadaşlar. yirmi Aralık iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Mehmet M S, tebrik ediyoruz. Ve sırada Metin Öztürk. Metin Öztürk yüz yetmiş sekiz aboneye sahip arkadaşlar. Geçerli abonesi yüz yetmiş dokuz. on beş yükleme yapmış ve bin dokuz yüz altmış bir video görüntülemesi almış arkadaşlar. Aynı zamanda on bir Ocak iki bin yirmide YouTube'a katılmış Metin Öztürk. Tebrik ediyoruz Metin Öztürk'ü. Kocaman alkış. Ve sırada Muhammed K S Brastar arkadaşlar. altı aboneye sahip ve on yedi video yüklemiş ve iki yüz altmış yedi video görüntülemesi almış arkadaşlar. Ve yirmi bir Mart iki bin yirmide YouTube'a katılmış Muhammed K S. Tebrik ediyoruz. Bravo.
Ve sırada Niko Kuliyev var arkadaşlar. Niko Kuliyev on aboneye sahip bir video yüklemiş, yirmi dört görüntüleme almış arkadaşlar. Ve on Mart iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Niko Kuliyev. Tebrik ediyoruz. Sıradaki kanalımız Ondan Bundan kanalı arkadaşlar. dokuz yüz seksen aboneye sahip. Geçerli abonesi dokuz yüz seksen bir, iki yüz yirmi dokuz video yüklemiş ve altmış dokuz bin beş yüz doksan altı video görüntülemesi almış arkadaşlar. Kanal tipi spor dalları. on iki Mayıs iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Ondan Bundan kanalı. Tebrik ediyoruz. Bravo. Sırada Patron J R var arkadaşlar. Evet, Patron J R otuz aboneye sahip, on yedi video yüklemiş ve iki bin seksen görüntüleme almış. on iki Kasım iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış Patron J R. Tebrik ediyoruz, bravo. Ve sırada Ponçik Eren var. Ponçik Eren yirmi iki bin dört yüz küsür aboneye sahip arkadaşlar. Tam elli bir yükleme yapmış ve yedi milyon yetmiş dört bin dokuz yüz elli dört görüntüleme almış arkadaşlar. Kanal Türkiye, kanal tipi insanlar yirmi dört Temmuz iki bin on dokuzda yayın hayatına başlamış Ponçik Eren. Tebrik ediyoruz. Kocaman alkış. Bravo. Ve sırada Ponex var. Ponex Gamers. Tam yüz yirmi dört aboneye sahip, elli iki yükleme yapmış, dört bin iki yüz üç video görüntüleme almış arkadaşlar. Ülke kanal belli değil. yirmi yedi Mayıs iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz. Ve sırada Pro Kral Y T var arkadaşlar. otuz yedi aboneye sahip, yirmi video yüklemiş, altı yüz altmış sekiz video görüntülemesi var arkadaşlar. Ve on yedi Nisan iki bin yirmide YouTube'a katılmış Pro Kral Y T, tebrik ediyoruz arkadaşlar. Sırada Reşat Kuliyev Brawl Stars var arkadaşlar. dokuz aboneye sahip ve on beş video yüklemiş Reşat Kuliyev, üç yüz doksan dokuz görüntülemesi var. Ve dört Mayıs iki bin yirmide YouTube'a katılmış Reşat Kuliyev Brawl Stars, tebrik ediyoruz. Bravo Reşat. Ve sırada Şahin takımı var arkadaşlar. Tam iki bin sekiz yüz kırk küsür aboneye sahip arkadaşlar. üç yüz doksan beş video yüklemiş ve yüz elli altı bin dört yüz bir görüntüleme almış arkadaşlar. Ülke Türkiye, kanal tipi oyunlar. yirmi iki Aralık iki bin on beşte YouTube'a katılmış Şahin takımı, tebrik ediyoruz. Kocaman alkış.
Ve sırada Taha Oyunda var arkadaşlar. Taha Oyunda elli bir aboneye sahip ve altmış bir video yüklemesi yapmış arkadaşlar ve bin dört yüz seksen beş görüntüleme almış. Aynı zamanda on dokuz Mart iki bin on ikide YouTube'a katılmış Taha Oyunda, tebrik ediyoruz. Sırada Talha Enes Çavdar var arkadaşlar. Talha Enes Çavdar üç yüz yirmi dokuz aboneye sahip, on bir video yüklemiş ve bin üç yüz seksen üç görüntüleme almış arkadaşlar. Aynı zamanda on Mayıs iki bin on dokuzda Talha Enes Çavdar YouTube'a katılmış, tebrik ediyoruz. Sırada B S Uras Ataman var arkadaşlar. B S Uras Ataman yetmiş dokuz aboneye sahip ve dört video yüklemiş, doksan bir görüntüleme almış. yirmi Temmuz iki bin on dokuzda YouTube'a katılmış. Tebrik ediyoruz. Bravo. Ve Yalçın Çınar var sırada. on aboneye sahip arkadaşlar. yirmi dokuz video yüklemiş, üç yüz seksen dört video görüntülemesi almış arkadaşlar. yedi Ocak iki bin yirmide YouTube'a katılmış Yalçın Çınar. Tebrik ediyoruz. Ve şimdi sırada eski adıyla Bıcır T V Game Channel var. Yeni adıyla Bilal Abi Görevde kanalı var. Tam üç yüz kırk yükleme yapmış Bilal Abi Görevde kanalı. Ve aynı zamanda arkadaşlar üç bin iki yüz yirmi dokuz aboneye sahip. üç yüz altmış üç bin doksan dört görüntüleme almış. Ülke Türkiye. Kanal Oyunlar. otuz Eylül iki bin on sekizde yayın hayatına başlamış Bıcır T V Game Channel, namı diğer Bilal Abi Görevde kanalı. Tebrik ediyoruz, bravo diyoruz. Kanallarımız beş bin, on bin, yüz bin aboneye ve bir milyon aboneye ulaşsın arkadaşlar. Hep beraber birlikte. Bravo, tebrik ediyoruz hepinizi.
Evet arkadaşlar, böylelikle gelmiş olduk videomuzun sonuna ve bu serinin sonuna. Dediğimiz gibi arkadaşlar, artık bundan sonra bu seriyi devam etmek için mutlaka kanalımıza abone olmanız gerekiyor ve bir hafta boyunca yorum yazmanız gerekiyor ve aynı zamanda videolarımıza like atmanız gerekiyor ve çekilişe katılmanız gerekiyor ve kanalımı tanıt demeniz gerekiyor. Bizler de bir hafta boyunca sizleri inceleyeceğiz. Bir hafta yorum yazdığınız takdirde sizleri kanal inceleme videosuna alacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Bizleri izleme ve dinleme zahmetinde bulundunuz. Teşekkürler, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayanlar varsa mutlaka olsunlar. Like atmayanlar varsa like atsınlar. Hoşça kalın arkadaşlar.